Ben artık gidiyorum. Sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Ah bir görsem. Bitirsem içimdeki özlemini. Bu kadar zor gelmeyecek senden, sevginden vazgeçmek. Nasıl olsa alışkınım ya seni görmemeye. Galiba böyle de başarabilirim. Neler yazmak istiyorum sana bir bilsen. Tek yapabildiğim yazmak olduğundan yine yazıyorum işte. Seni daha önce de yazmıştım. Ama bu kez bir daha yazmamak üzere. Seni beynimde, içimde bitirerek yazıyorum. Ya da bitirmek isteyerek. Ne kadar sürer bilmiyorum ama ben senden, sevginden vazgeçmek istiyorum. Dünyaları etrafında döndürmek isteyen bir kalbi bilerek isteyemezdim. Kendimden ve senden habersiz bir tanem olmuşsun sen. Öyle ya, sen bir taneydin. Eşin benzerin yoktu yeryüzünde. Yoktu sen kadar güzel birini. Ne kadar gerçeksen o kadar yalandın. Ve ben her seferinde en baştan başladım. Yeniden bir sondayım ama bu kez yeniden başlayacak gücüm yok. Ben senden vazgeçmek istiyorum. Herkes gibi biri olmanı ya da hiç kimse olmanı istiyorum. Sesini duymak için telefonlara sarılmaktan vazgeçmek. İsmini duyduğumda içimin titreyip gözlerimin dolmasından kurtulmak istiyorum. Senin benim için herhangi biri olman ne kadar zor bir bilsen. Zaten kolay olan ne vardı ki benim için? Sanki seni öldürmemle sevmem arasında hiçbir fark yoktu. Ve ben hep sevgim yüzünden cezalıydım. Hiç son olmayan bir yolda seninle yürümek, yeni çıkan filmleri birlikte izlemek, saatlerce sana sarılıp kalmak, sadece ama sadece bir kez olsun sana sarılıp uyumak. Bir sabah gözlerimi açtığımda yanımda seni bulmak isterken sen sevgimle utanmanı sağladığın için galiba gerçekten bir taneydin. İşte bu yüzden imkansızına hep inandım. Ben yalnız kalıp seni düşünmeyi deli gibi sever olduğumda, sen benim her şeyim olduğunda ben senin için hiç yoktum. Bu yüzden yalnızlıklarım, ağlamalarım, özlemlerim canını hiç acıtmadı. Benim tarafımdan sevilmek belki de hayatın önemseyeceğin en son şeydi. Keşke kendi dünyamda bir zamanlar seni sevdiğimden hiç bahsetmeseydim. Sen beni hiç sevmedin. Ben seni seviyorum dediğimde seni çok seviyorum. Ben seni özlüyorum dediğimde seni çok özlüyorum.
Ben senin için ölürüm dediğimde ben senin özleminden zaten ölüyordum. Ve ben şimdi hayatından gidiyorum. Ben kaybettim. Sen kazandın. Artık sesimi duymayacaksın. Sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Kokunu içime yıllarca bana yetecek kadar çekerek sana sımsıkı sarılmak istiyordum. Gelmedin. Gelsen yapabilir miydim bilmiyorum ama ben artık gidiyorum ben. Ben artık gidiyorum. İçin çok rahat olsun sevdiğim.